Doğal süreçlerinde ölmesi. Tabii ki bunu e, mevcut yasalarla çok fazla sağlayamıyoruz. Öncelikle hayvan hakları mücadelesindeki herkese özellikle minnet duyduğumu belirtmek isterim. Sahadan masaya, masadan sahaya organize bir şekilde mücadele ettiğimizde ancak hayvan haklarından bahsedeceğiz. Fakat elimizde bir mevcut kanun var. Atar atmaz gidiyor ara sıra. Şöyle bir sorunumuz var. Hayvan tanımı bu kanunda eksiktir. Bir hayvanları koruma kanununda biz deney bahsinden e, hiç söz etmemeliyiz. Bir hayvanları koruma kanununda av nasıl yapılır bundan hiç bahsetmememiz lazım. Bir hayvanları koruma kanununda tahliye şartları, e, kesimhaneler, besi hayvanları gibi bir sürü bir sürü hayvanın hakkını ihlal eden tanımlar olmamalı. Bizim yasa çalışmalarımızın temeli bu. Ama e, biraz önce sanırım e, ilk siz söylemiştiniz Ufuk Bey, toplumdaki karşılığı neyse, siz de söylemiştiniz Tamer Bey, toplumdaki karşılığı neyse yasa o kadar işliyor. Biz şimdi e, özellikle uzun yıllardır baroda ben hayvan hakları dersi veriyorum, avukat hakları dersi veriyorum. Hayvana tecavüz ve şiddetten bahsedildiğinde seksen kişilik stajyer avukat grubu kıkır kıkır gülüyor. Bir şiddet değil, bir karikatürize edilmiş komik bir şeyden bahsedildiğini zannediyor ve hatta kendi anılarını anlatmaya çalışıyor. Bu gülmece kültüründen çıkarılması gereken bir durum. Ee, hemen parantez içi söylüyorum. Hayvan haklarının hakkıyla korunması için, yani tanımlanabilir karşılığını bulur şekilde korunması için mutlaka toplumda kabul görmesi gerekiyor. Şu anda bizim haklarını korumaya çalıştığımız en yakın hayvanlarımız nedir? Kedi, köpek, kuş, sahil şehirleri içinde martıları söyleyebiliriz. Ee, ve yeni yeni toplumsal bilince dahil olan bir başka şiddet atlar. Atlar, eşekler ve katırlar. Artık onları da sokak köpekleri gibi, sokak kedileri gibi, tabir yanlış olabilir, sık sık görmeye başladık. Bu nedenle en yakın alandaki mücadeleyi fiilen güçlendirirken masada ve sahada e, deney gibi, av gibi, e, kozmetik gibi, işte diğer bütün mezbaha gibi hayvan haklarının ihlal edildiğinde hiç tartışma götürmeyen alanlara da yaymamız gerekiyor. Benim bu anlamda bir önerim olacak. Uzun zamandır düşünüyoruz. Dernek olarak da bunun açıklamasını yapacağız. E, gerek Ankara'da, gerek bürokraside yaptığımız bütün görüşmelerde hiçbir anlamı yok ama ona maruz kaldığımız için. Peki bu hayvanlar hayvan da yediğiniz köfte hayvan değil mi? Kaypak bir soru e, ama gerçek bir soru. Bu nedenle biz HAD'ı kurarken tamamen vejetaryen ve vegan hukukçulardan, bu ismi e, söylemeye gerek yok ama şöyle açıklayayım. Doğrudan veya dolaylı hiçbir hayvan sömürüsüne taraf olmayan, aksine bütün sömürülere karşı dik bir mücadele vermeyi hedefleyen hukukçulardan kurduk. Bu yüzden mesafe çok net, e, varılacak hedef çok net.
Tabii ki zorlanacağız. Ee, Ankara'ya gittiğimizde e, kanun görüşmeleri yaptığımızda ceylan derilerinde oturup e, kuzu çevirme yiyen insanlara yemeğinin hakkı, koltuğunun hakkı diye bir şey anlatmamız çok zor. Ama vazgeçiyor muyuz? Hayır, anlatıyoruz. Doğrudan bu cümleleri kurarak anlatıyoruz. Önce dalga geçebilir, sonra rahatsız olabilir, sonra susturmak isteyebilir ama nihayetinde kabul edecek. Yeter ki biz bu mücadeleyi çelişkiye düşmeden, samimiyetle, birbirimize destek vererek. Çok eskiden Yahoo gruplarından beri biliyoruz, hayvanseverler e, biraz irite insanlar, buna kendimi de katıyorum. yirmi dört saat oraya su koyma, buraya kedi alıştırma, e, psikolojimiz bozuluyor ki başka şeylerle de. Şimdi de dernek hattına yirmi dört saat tecavüz, zehirleme, boyun bacak kırmalar yağıyor. Biz ne yapmak istiyoruz? Hukuk çatısında buna sağlam bir yer bulalım. İnsanlar bu şikayeti yaptığında karşılığının olacağını bilsin. Bize sorulan ilk soru şu: e, kedime veya köpeğime şu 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 yapıldı, ne yapabilirim? Hukukta tanımı yok. Ben bir hukukçu olarak e, yapabileceğim hiçbir şey yok. Hukuk burada tıkandı demek istemiyorum. Tam da bu nedenle Barolar Birliği ile de yaptığımız çalışmalarda bir hukuk anarşisi yoluna doğru girdik. Hukuk içinde, adalet için bir hukuk anarşisi yapmak zorundayız. Bu suçun tanımı yok diye Cumhuriyet Savcısına gitmemek çok basit bir şey. Diyecek ki en fazla ne biçim hukukçusun, böyle bir suç yok, neden bana bunu dilekçeyle getirdin desin. Orada alacağımız en büyük risk sen ne biçim hukukçusun denme riskidir. Hayvanlara yapılanların yanında asla böyle bir lüksümüz yok, istediğini söyleyebilir. Ama o dilekçeyi görecek, ama o dilekçeyi işlemden kapatabilmek için kanuna bakacak, ama o dilekçeyi tamamen arşive kaldırmak için de bir gerekçe yazacak. Yani hayvana karşı yapılan bir kötülüğün kanun nezdinde cezasız kaldığı arşivde belgelenmiş olacak ki biz kanun yapımı sürecinde taleplerde bulunduğumuz zaman önümüze onlar gelsin. Hepiniz biliyorsunuz. Şunu bıraksam olur mu? Ee, yıllar önce Cumhuriyet Savcılıklarına gittiğimizde kapıdan kovuyorlardı. Hatta birkaç arkadaşımız, şimdi e, bir tanesi e, Sera Kadıgil, C H P milletvekili, Cumhuriyet Savcı, hakim duruşma salonundan çıkarmıştı. Hayvan içinde burada hukukçular vakit mi kaybediyor diye. O noktadan bugün de geldiğimiz noktada gerçekten hayvanlar için yapılan başvurular karşılığını bulmaya başladı. Ama biz de bunu toplumda bulunan karşılıkla birleştirmek zorundayız. Mesela Kağıthane'de bir kedi tecavüzü vakası oldu ve bir şahıs yakalandı. Şu anda tutuklu olarak yargılanıyor. Her duruşmasına gidiyoruz. Bu ayın üçünde gene duruşması var. Seglis'le yargılanıyor ve adam mı öldürdük ya, ne yapmışız kediye bunu yaptıysak diyor. Algı budur. Adam dediği insan, Ademoğlundan bahsediyor. Adam öldürmediyse her canlıyı öldürebilme hakkını kendinde göremez ki hiç kimse, öyle bir haddi yok. Ve bu tutuklu yargılanmasını çok büyük haksızlık olarak görüyor.
Sahipli hayvan olduğu için, bu kedi sahiplenildiği için yargılama var. Sahipsiz hayvanlar için böyle bir yargılama süreci açamıyoruz. Ne yapıyoruz? Hukuk anarşisi yaratıyoruz. Nedir? Hemen hayvanı sahiplendiriyoruz, dolanıyoruz yasayı sahipli hayvan yolundan. Aslında yasanın bunu da doğrudan yapması lazım. O yüzden sahadakiler masaya doğru destek versin. Masadakiler de sahaya gerçekten samimiyetle yardım etsin. Basın var mı gelirim demesin. Masadan kastettiğim masa başı mesleklerden hayvan haklarıyla ilgilenenler. Saha dediğim ki çok büyük saygı duyuyorum. Ee, bir tane kediyi, bir tane köpeği, yaralı bir hayvanla karşılaşacağız diye aklı çıkan bir insanız. Nereye götüreceğiz, nasıl tutacağız, eyvah ölür mü diye. Onun için saha çok kıymetli. Ama bunun bir teamwork olduğunu mutlaka herkes anlamalı. Kimse kimseye ben buradayım, sen neredesin demeden olabildiğince gönlünü koyarsa o hayvan kurtulur. Dediğim gibi atlarla ilgili sorunumuz çok büyük. Türkiye'nin her tarafında çok büyük. Şimdi e, so, çok uzatmak istemiyorum. Söylemek istediğim şu, ben çocukken Köpek Sevenler Derneği görürdüm veya Kedilere Yardım Derneği görürdüm. Şimdi büyük büyük isimler çok sevildiği için ve sosyal medyanın tadı çok güzel olduğu için herkes her şekilde bütün hayvanları kapsayan çalışmalardan bahsediyor. O da olabilir ama benim önerim e, Köpek Sevenler Derneklerinin geri gelmesi, Kedi Koruyanlar Derneklerinin geri gelmesi. Çünkü o zaman köpek sevenlerle ilgili bir köpek sevenler derneği mesela oluşum bir çalışma yaptığında hiç kimse ona yediğin köfte ağaçta mı yetişiyor diyemeyecek. Kediler, kedileri veya köpekleri veya atları spesifik noktalar belirlediğimizde bileceğim ki sahada canla başla onlar kedilerin peşinde, köpeklerin peşinde veya atların peşinde. Emin olacağız ama bundan. Düşman değil, birlikte çalışma. Böyle olduğu zaman total mücadeledeki her nokta daha fazla güçlenecek. Yani parça tesirli bir hayvan hakları savunusu dönemine girmiş olacağız. E, çünkü daha önce de konuşulduğu gibi e, hayvanlara karşı örgütlü bir şiddet var, hızlı bir kötülük var, hızla çoğalan bir kötülük var. E, kullanılma anlamında, hiç sebep yokken şiddet uygulama anlamında. O yüzden bizim onlardan daha fazla olmamız bir anda mümkün değil. Ama onlardan daha kararlı, daha güçlü, daha başarılı olmamamız için hiçbir sebep yok. Çünkü bizim gözlerine baktığımız canlılar var ve hiçbir beklentisi olmadan onların yaşam hakkı için girilmiş bir mücadele var. Bu anlamda biz e, H A D hukukçuları olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Türkiye örgütlenmesini tıpkı Haykonfet gibi hukukçular arasında yapmayı planlıyoruz. Yalnız hayvansever arkadaşlarım lütfen bunu siz de yayın. Buradakiler için söylemiyorum ama herhangi bir hayvana bir şey olduğunda şu sosyal medyayı düzgün kullanalım. Bu köpeğe biri çarpmış, affedersiniz, vay şerefsiz inşallah çocuğunda. Ben orada burası neresi, çarpan belli mi, ilk paylaşımı kim yaptığı bulana kadar iki yüz üç yüz tane yorum, sonra beziyorum artık. Kendi özel gruplarımızda yazmaya başlıyoruz. Doğru, net, kısa ve çabuk bilgi. Ha ne yapabiliriz? Yıldırım ekibimiz yok. Koşup gidemeyiz ama gidebilecek insanlara ulaşırız. Bu anlamda mücadele çok büyük. Kadın hakları örgütleri, kimse bana kızmasın, eylemini yapar, sekiz Mart'ta gelir oturur evde uyur. Çocuk hakları keza, meslek hakları, çok meslek örgütünde çalıştım, hak örgütünde. Ama bizim eylemde de bitmiyor, akşam da bitmiyor, televizyon seyrederken de uyurken de ay kedi sesi, ay köpek tecavüz mü, acaba ezildi mi?
Uyuma hakkımız yok. Evet.
O yüzden yirmi dört saat süren yoğun bir mücadele, biraz e, sevimsiz görünmemiz de normal. Kimseye sevimli görünmek zorunda değiliz. O yüzden de kararlı ve cesaretli olmak çok önemli diyorum ve de birbirimizin arkamız, arkasında olduğumuzu bilmek.
Keyifleri evet. Aynen, aynen.
Teşekkür ediyorum.
Evet. <clears throat>